En büyük hayalimdeki ideal. Şahane şovlar yaparım. Taklitler yaparım ben.
Mesela ne taklidi yapabiliyorsunuz?
Gülme taklidi.
Gülme taklidi. Yapar mısınız? Bu mu en iddialı ürününüz?
Ben ileride programlara çıkmak istiyorum. Sizinki hangi program?
Bizimki Saba Tümer'le bugün. Bilir misiniz Saba Tümer'i?
Bilirim, bilirim. Onu çok severim. Onu bana benzetiyor anam. Kaşımı, gözümü, saçımı onun renginde olsa çok güzel olur. Ona benziyorum ben. Sabah ablam beni programına çıkarır mı? Anam da diyor bana sen çok kilolusun diyor. Zayıflaman lazım diyor. Anca zayıflar.
Can't hold still. The only thing I really know is she got sex appeal. I can feel. Too much is never enough. You always there to lift me up when these times get rough.
Suskunlar diye bir iş olsa da onda oynasam mesela.
Nasıl bir şey olsa mesela Suskunlar?
Mesela aksiyon dolu olsa ve insanların dertlerini anlatsa. Susturulmuş, susan insanların anlatmak istediklerini anlatan bir hikaye olsa.
Pelin Akil adındaki bu genç kız, kilolu insanların da oyuncu olabileceğini sık sık tekrarlıyor.
Bu ülkede kilolu olan da oyuncu olabilir. Zayıflamaya çalışmak diye bir şey olmamalı.
17 yaşındaki bu genç kız kaç kilo?
Siz kaç kilosunuz?
Sence?
Yani göbek 3 kat. Baldırlar bir hayli geniş. Yüzünüzde bile o kilolar yansımış. Yani sizi üzmek istemem ama 95
Evet.
95 kilo.
95 kiloyum. Gururla söylüyorum.
95 kilo.
Ne varmış kilomda? 95 kiloyum işte. Bu kiloyla da oyuncu olurum ben. Kurt Kanunu'nda oynayan kız. Bir kere onun rolü gereği öyle oynaması gerekiyor. O dönem kadınları balık etliymiş. Zayıf kadın hareme alınmazmış be.
Ne istiyorsun? Dosdoğru söyle.
Yardımcı ol.